Ağzı için uygun yeri belirledim. Şu şekilde. İğne ile işaret koydum uç noktalarına. Arkadan, ortadan, biraz daha yüksek bir yerinden. Yani aynı hizadan değil de şöyle biraz daha yukarıdan, biraz daha yukarı yapayım. O belirlediğim noktaya çıkmaya çalışıyorum. Bir altından çıktım. Şimdi burada ipin ucu kalıyor. Şimdi o iğneyi batırdığım yer ilmek içine. Hani şu boşluğa değil, ilmeğin içine batıyorum. Aynı yerden çıkıyorum. Burası çok önemli. Bakın aynı yerden çıktım. Sıkıca çekiştirip bir düğüm atacağım. Biraz e, belirgin yaptım çünkü elyaf sönüyor zamanla. üç tane düğüm attım. Bu dördüncü. Şimdi bunu kesiyorum. Bakın içine girdi. Şimdi aynısını bu noktaya da yapıyorum. Aynı işlemi.